Evet Hande Hanımcığım. 4 set 10 tekrar. Buyurun başlayalım. 3, 6, 10. Ay. Bravo. Siz daha önce bu hareketi yaptınız mı? Yok <laughs> Yo, ilk defa yapıyorum. Tam yaptınız. Ama Çok yaptınız. acıdı ama. Aa, o zaman ikinci seti ben yapayım. 8, 9, 10. <laughs> Nasıl? İyi hissetme kasıma var değil mi? Evet. Siz yapınca daha iyi hissettim. Bir arka acıdı. Hocam 10 dakikaya geliyorum dediniz de kuşu bandına. 2,5 saat oldu. Ben şu şey aletine geçeyim mi artık? Ya sen kafana göre ne iş yapıyorsun? Hande Hanımcığım bu arkadaş 3 yıllık üyemiz. Her alete şey diyor. Yok bacak şeyi, şey pres. Bak neydi? Senin adın neydi? Adım Hasan hocam. He Mehmet. E, bu yaptığımız hareketin adı ne? Şey bu ardıkları takıyoruz. kömelip kalkıyoruz. Onu Aynen 5 kiloluk tarhanalara takıyoruz. kömelip kalkıyoruz. <laughs> <laughs> Anlar hocam rica etsem siz söyler misiniz bu yaptığımız hareketin doğru adını şu eşeğe? Squat. Squat squat. Squat squat. He biliyor işte kadın eşeğe eşek bak. Şu salona 3 senede 3 senede eşeğe bana da pinti olur ya.